Hoş geldiniz.
Allah razı olsun inşallah.
Ehlen ve sehlen.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Al.
Allah razı olsun diyelim hocam. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Eyvallah.
Selamünaleyküm hocam.
Hoş geldiniz.
Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı sabahlar. Hocam merhabalar. Hayırlı günler. Memnun oldum hocam. Hocam hayırlı sabahlar.
Allah razı olsun.
Hayırlı günler. Merhabalar hocam. Hayırlı günleriniz olsun hocalarım, merhabalar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz lütfen hocam.
Buyurun hocam, buyurun. Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun.
Hafız Kur'an Kursu yöneticimiz Hatice Hocam.
Öyle mi hocam?
Evet.
Maşallah. Allah muvaffak eylesin.
Diğer de öğretici kardeşlerimiz.
Hayırlı günleriniz olsun inşallah hocalarım. Pazartesi Bismillah deyip başlıyoruz herhalde.
Şu an hazırlık, temizlik
Ali hocam.
Size de hayırlı uğurlu olsun hocam.
hazırlığı yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Ha, oradan çekiyor.
Sağ olun, var olun inşallah. Pazartesi biz öğrencilerimizi özledik. Kursumuz da öğrencileri özledi. İnşallah onlarla beraber.
WhatsApp üzerinden zaten takip ediyorlardı Sayın Hocam. Ya lütfen. Şimdi <laughs> hoş geldi dedim, sonra hocam. Şeyler.
Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a salat ve selam gönderiyoruz inşallah. Ee, Gazi şehrimiz Gaziantep'e il müftüsü olarak Cuma günü itibariyle başlamış olduk. Dualarla elhamdülillah başladık. İlk e, gün Cuma namazını Ulu Cami'de eda ettik. Ardından bizden önce e, bu güzel şehre hizmet etmiş olan e, değerli hocamız Ahmet Çelik hocamızdan sarık ve cübbeyi giyerek görevimize başladık. Ve hamdolsun o günden itibaren hızlı bir şekilde gerek saygıdeğer valimizi, gerek belediyelerimizi, gerekse müftülüklerimizi ziyaret ederek şehrimizle alakalı yapacağımız hizmetleri paylaşma imkanı buluyoruz. Tabii Nizip ilçemiz de bu anlamda hakikaten önemli bir ilçemiz. Dün Şehit Kamil'deydik, bir önceki gün Şahin Bey'deydik. Burada da bugün inşallah Nizip ilçemizi ziyaret ederek buradaki başta ilçe müftümüz ve daire çalışanlarımızla birlikte bir araya gelmek suretiyle hizmetlerimizi değerlendireceğiz. Ee, inşallah bereketli hizmetlere birlikte vesile olacağız. İl Müftü Yardımcımızla beraber bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda pazartesiden itibaren inşallah ayın on beşinden itibaren yatılı Kur'an kurslarımız öğrencilerimizi, hafızlarımızı o genel kurallar çerçevesinde kabul etmeye başlayacak. İnşallah e, yavrularımızın yeniden Kur'an kurslarına dönmesi memleketimiz için hayırlara vesile olur. Biz onları özledik. Kursumuz onları özledi. Ee, inşallah e, ülke olarak, insanlık olarak yeniden e, o sağlıklı günlere, o huzurlu günlere birlikte kavuşmanın gayreti içerisinde oluruz. Bir kez daha e, bu sıcak ilgi ve karşılamaları dolayısıyla ve şu ana kadar yürüttükleri hizmetleri dolayısıyla değerli ilçe müftümüze ve ekibine gönülden teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Sağ olun, hayırlı olsun efendim.
Ben de Sayın Hocamızın ilçemizi ziyaret etmesinden dolayı kendisine hoş geldin diyorum. Allah razı olsun.
Ee, bu geleneksel ve rutin bir şey. Hocamız bugün bizi e, üçüncü ilçe olarak ziyarete geldiler. Kendilerine yapmış olduğumuz din hizmetleriyle ilgili bilgileri inşallah arz edeceğiz. Çalışmalar, çalışmalarımızla ilgili briefing dosyamızı inşallah sunacağız. Tekrar Sayın Hocam ve yardımcısı hoş geldiler, safa getirdiler. Rabbim bu görevlerini hayırlara vesile kılsın. Yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Size zahmet olacağız.